Merhaba arkadaşlar. Domateslerimizi yıkadık. Bir güzel kabuklarını soyduk. Her zamanki gibi salça yapmak için kabuklarını ayrı koyuyorum. Domateslerimi de soydum. Bunları ikiye böldüm. Robotta çekeceğim. Çorbalık yapacağım. Domates çorbası. Şimdi domateslerimizi robotta çekiyoruz. Çorbalık domateslerimizi çekiyoruz. Çek, biraz çektim. Hepsini böyle çekeceğim. Sonra pişireceğim. Tencereye koyup pişireceğim sonra. Çok güzel domates suyumuz. Evet arkadaşlar, çorbalığım kaynadı. Suyunu çekmeye başladı. Çok da suyunu çektirmeyelim. Domates suyu çorbası yapıyoruz çünkü. Kavanoz kapaklarımı kaynattım. Kavanozlarımı hazırladım. Şimdi doldurmaya geçeceğim Allah'ın izniyle. Şöyle biraz koyulaştı. Koyulaştı. Dolduruyorum. Hem çekip hem dolduramıyorum. Burada kapatıyorum. Arkadaşlar, kavanozlarımı dolduruyorum. Ben yalnız çektiğim için biraz sorun yaşıyorum. Kapakları, kavanozumu doldurdum. Kapaklarımı kaynattım. Kavanozlarımın kenarlarını böyle kağıt peçeteyle temizliyorum. Kapaklarımın içini de kapaklarımızın içini de kağıt havluyla bir güzel kuruluyoruz. Sonra kapatıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Bir geri, sonra ileriye.